Bora Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum size.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Fuarla ilgili düşüncelerinizi alacağım. Tabii ki BGCPAK'ı tanıyacağız ama firmanın kurucusu ve genel müdürü olarak sizleri tanıtarak başlayalım isterseniz. Bora Çelikoğlu kimdir efendim? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
1977 Ankara doğumluyum. Bütün eğitim hayatım Ankara'da geçti zaten. 20 yıllık bir savunma sanayi tecrübem var. Bütün ana firmalarda Aselsan, FNS, Otokar'da uzun yıllar çalıştım. 2018 yılından beri de ambalaj sektöründeyim. Kendi şirketimi kurdum. BGCPAK 2018 doğumludur. İşte 3 yıldır bu sektördeyiz. Başta savunma sanayi olmak üzere otomotiv yedek parçası olmak üzere birçok sektöre hizmet veriyoruz.
Siz uzun yıllar tabii bu sektörde belli bir birikim ve deneyim edindikten sonra 2018'de BGCPAK'ı kurdunuz.
Evet. Evet.
Ama şunu söyleyelim, kısa sürede aslında sektörde gerçekten de iyi bir yerde lider konuma gelmeyi de aslında bu kendi sektörünüzdeki ambalaj olarak bunu başardınız.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Şimdi özellikle üretimden bahsedelim, neler yaptığınızı konuşalım istiyorum. Ambalaj adına savunma sanayiye ne yapıyorsunuz?
Sadece savunma sanayi aslında bütün sektörler için geçerli. Bizim temel misyon vizyonumuz, biz bir firmanın ambalajla ilgili neye ihtiyacı varsa en küçük poşetinden en büyük sandığına kadar tamamını sağlamak istiyoruz. Çünkü firmalar bütün bu taleplerini ayrı ayrı firmalardan alıp ayrı ayrı bunların stoğunu yönetmek, ayrı ayrı fiyatını yönetmek gibi işlerle uğraşırken biz poşetten balonlu naylon, streç, koli, kutu, sandık, ahşap sandık, petek panel sandık ve aklımıza gelmeyen çok çok istisnai kullanılan VCI torbalar, alüminyum poşetler, bunların tamamını müşterimizin isteğine göre, müşterimizin kendi müşterisinin isteğine göre sağlayıp firmalarımıza teslim ediyoruz.
Evet, tabii burada da görüyoruz birçok ürün var ama elbette ki hepsini buraya sığdırmanız mümkün değil.
Evet. Maalesef.
Belli başlı ürünlerinizi getirmişsiniz. Onları da izleyicimize paylaşacağız. Şimdi biraz da üretim yerinizden bahsedelim.
Evet.
Ankara firması olduğunu söylediniz.
Evet.
Üretim yeri nerede? Yani Ankara'nın neresindesiniz?
Ankara İvedik'teyiz biz, Matbaacılar sitesinde. 1200 metre kapalı alanımız var. Petek panel üretimimizi orada yapıyoruz. Bunun dışında İzmir'de de 2000 metrekare ufak bir atölyemiz ve depomuz var. İzmir müşterilerimize doğrudan haftalık, aylık sevkiyat yapabilmek adına orada öyle bir ufak da tesis kurduk.
Evet, genellikle yurt içinde Türkiye çapında ağırlıklı hizmet veren bir firma olarak talepler daha çok nereden geliyor?
Evet.
Nerelere kadar ürün gönderebiliyorsunuz?
Biz tabii savunma sanayine daha ziyade hizmet verdiğimiz için Ankara bizim ana şeyimiz. İkinci noktamız da İzmir ve İzmir'in hinterlandı. Manisa, Balıkesir, İzmir olmak üzere. Tabii ki Bursa.
Konya'dan müşterilerimiz var. Biz aynı zamanda ürünlerimizi internet üzerinden de e-ticaret olaraktan satıyoruz. Dolayısıyla aslında bütün Türkiye bizim müşterilerimiz. Yani benim Hakkari'den Kars'a doğrudan satış yaptığım müşterilerim de var.
Evet, bgcpak.com üzerinden.
Doğrudur.
Peki. Şimdi gelelim müşterilerinizin sizi tercih etme sebebine. Çünkü 2 yıldır artık kendi markanızla hizmet veren ama dediğimiz gibi kısa sürede de gerçekten başarılı olmuş bir firmasınız.
Evet. Çok teşekkürler.
Bunu neye borçlusunuz? Müşterilerin sizi tercih etme sebepleri nelerdir?
Müşterimizi bizi tercih en önemli sebep, biz önce müşterimizi anlamaya çalışıyoruz. Ona standart bir ürün vermiyoruz. O ne yapmak istiyor? Ürünü nasıl bir ürün? Ürünü değerli mi? Müşterisi nasıl, hangi segmentte? Önce biz müşterimizin ihtiyaçlarını anlıyoruz. Daha sonra o ihtiyaçlara göre en uygun, en maliyet etkin, en kısa tedarik edebileceği ürünü ona değişik opsiyonlarla öneriyoruz. Dolayısıyla müşterimize biz bir hizmet sunuyoruz, mal satmıyoruz aslında. Verdiğimiz hizmet farklı olduğu için biz bu sektörde 3 yılda çok iyi bir yere geldik. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak.
İnşallah diyelim. Şimdi hedefleri konuşalım isterseniz.
Tabii ki.
Özellikle fuarda olma sebebiniz, savunma sanayinde zaten ağırlıklı hizmet veren bir firma olarak özellikle misyonunuzu ve vizyonunuzu, hedeflerinizi bize anlatır mısınız?
Biz şu an bu fuardaki firmaların %50'siyle doğrudan çalışıyoruz zaten. Kalan %50'sinin de bizimle çalışmasını istiyoruz. Önceki hedefimiz bu. Daha sonra müşteri profilimizi biraz daha genişleteceğiz ve daha sonra ihracat artık bizim için önümüzdeki yılın en büyük hedefi olacaktır.
Evet. Evet. Özellikle fuarla ilgili düşüncelerinizi de almak istiyorum. Savunma Sanayi İstanbul TÜYAP Fuarı sektörünün en önemli fuarlarından biri IDEF.
Evet. Evet.
Bugün buradasınız. Beklentileriniz ne yönde? Bu anlamda özellikle ne düşünüyorsunuz fuarla ilgili?
Benim savunma sanayi kökenli olması sebebiyle 7. İDEF'im olması lazım. Tam saymıyorum ama bayağı oldu. Ben İDEF'i hani sektörün, savunma sanayi sektörünün dünyadaki zaten ilk üç en büyük, en güzel, en başarılı fuarından birisi. Gene çok başarılı bir fuar oldu. En azından ikinci gün itibariyle onu söyleyebilirim. Son derece doğru yapılanmış, doğru kurgulanmış bir fuar. İnşallah çok daha güzel olacaktır yani.
Evet. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize ve tabii ki çözüm ortaklarınızla birlikte çalıştığınız tüm firmalara bir mesajınız var mı? Son sözlerinizi alalım.
Biz BGCPAK olaraktan müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını, ambalaj ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamaya hazırız. Biz her şeyi paketleriz, sadece bize haber verin.
Evet, peki size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu keyifli röportaj için sektördeki başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Çok sağ olun. İyi günler, iyi günler.
Peki.